Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Granny 3'ün Nightmare versiyonlu modunu deniyoruz. Granny 3 fan yapımı bir Nightmare versiyonu çıktı. Orijinal yapım değil, resmi olmayan sürüm arkadaşlar. Granny fanlarından biri böyle bir mod yapmış. Biz de bunu deneyelim dedik. Nightmare olarak deneyeceğiz. Normalde oynayacağım arkadaşlar. Bu versiyonu normalde oynamayı tercih ediyorum. Daha sonra Hard ve Extreme'de de oynamamı istiyorsanız sizden 10.000 like bekliyorum. 10.000 like gelirse eğer arkadaşlar öbür zorluk derecelerinde de bu şekilde bitirmeye çalışacağım. Nightmare versiyonları arkadaşlar daha korkutucu atmosferle, böyle daha değişik atmosferde oynamamıza yarayan bir mod. Bunda Granny 3'e, oha, şeye baksanıza. Saat kulesi miydi orası ne? Bir kulede, kulenin camları kırmızı, kıpkırmızı. Burada başarılı yapmış. Bu nedir abi? Wow. Aman aman, nereye geldik daha? Dün dedik. Bu ne arkadaşlar ya? Ketçap ketçap arkadaşlar. Ha, bu da kaldırıldı. Bunların hepsi ketçap arkadaşlar. Her yere ketçap dökmüşler. Var mı böyle bir şey ya? Evet. Ön kapıdan giriyoruz. Aha. Dede. Dede ne yapıyorsun? Dede ne sıkıyorsun dede? Ayıptır, günahtır dede ya. Gerçekten inanılmaz. Bu oyunda da dede çok fazla ön planda nedense. Neyse, normalde oynuyoruz. Normalde bitirebilirim herhalde ya. Bitirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi normalde asansör açık oluyor. Oo, atmosfere göre oğlum, bu ne lan? Oo. Sensitive biraz yükseltelim. Tamam. Şimdi kilidimizi açmakla başlayalım arkadaşlar. Şurada değil mi kilit? Kilidimizi açalım. Tat fabrika. <laughs> Ya, reklam yapmayalım. Dedeye ketçap dökmüşler. Vallahi öyle. Gerçekten öyle olmuş arkadaşlar. Şimdi ilk önce şuraya bakmakla başlayalım. Burada bir şey yok. Oğlum her yer kıpkırmızı lan. Bir garip geldi bana. Bu arkadaşın yanında bir şey yok. Kilit kapalı. Abi duvarlara bakma, arkan kaşınıyor mu? Nasıl yani?
Beni görmüş olamaz. Neyse görmemiş. Bir an gördü sandım var ya, ödüm koptu. Tamam. Vallahi yani ilk dakikadan gol yemeyelim. Bu arada bu mod yapımcısının linkini açıklamaya bırakacağım. Siz de oradan ulaşabilirsiniz. Bu Nightmare versiyonunu arkadaşlar. Granny 3'ün ücretsiz olarak APK olarak indirebiliyorsunuz. Duvarlar neden delikli? I don't know. Bana sorma. Bana sorma. Şimdi şuraya bakalım. Kibriti bulduk. Oha, eşya. Oyna. Gelme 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 gelme. Görmedi beni değil mi? Vallahi iyi. Tamam, bu versiyonda çok hızlı hareket etmedikleri için çok fazla beni yakalayamıyorlar ama Extreme'de olsaydım ben %99 ölmüştüm arkadaşlar. Leopar desenli duvarlar. Aynen öyle ya. Gerçekten inanılmaz. Tamam dur, kibritimiz var şu an. Bu kibritte bir de kütük bulacağız. Sonra yukarı yakacağız. Bakalım. Gidebilecek miyiz? Onun için birazcık uğraşacağız. Uğraşacağız. Yukarı. Yukarıdayım. Ana. Hiç şey yapmadan ulaştım buraya bu arada. İlk defa. Normalde var ya, ben buraya çıkana kadar 50 defa ölürdüm. Vay arkadaş. Ted burada. Teddy burada. Teddy burada. Şimdi masanın altındayız. Ted var. There is no electricity mi? Bir dakika. Normalde de mi artık elektrik yok? Hayda. Ya normalde de mi yoktu? Yoksa Easy'de mi? Easy'de. Abi nasıl öldürdün ya? Havada vurdu ya. Aşağı düştüm, aşağı düşerken beni öldürdü. Püsünü. Normalde de mi elektrik yoktu ya? Easy'de vardı galiba, değil mi? Galiba. Ben normalde olduğunu sanmıyordum. Normalde var diye hatırlıyordum. Demek ki yokmuş. Sniper dedi. Adamlar iyi düşünmüş. Vallahi helal olsun. Ne diyelim yani. Bizi buradan tebrik etmek yakışır. Hayır hayır hayır.
Görmedi görmedi. O kadar hızlı hareket edilmiyor. O kadar hızlı hareket edilmiyor. Etseydi beni bulurdu şimdi. Ama tabii ki de bulamadı. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bu arada. Dede'de hack var. Dede'de hack mi var? Dede'de hack olsa ne yazar ya? Çünkü çok yakındalar. Dede iniyor. Dede nereye gidiyor? Ayıptır sorması. İyi, dede uzaklaştı. Önümde kapan var. Dede arkamda, arkamda, Granny arkamda. Da, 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 da. Lan. Çıktım ki. Çıktım ki ağla. Enes Allah'tan var ya gerçekten çok hızlı hareket edemiyorlar. Yani hareket etseler ben 50 defa öleceğim. Aa, burada el izleri var kanlı. Tövbe tövbe. Karga reis burada. Ne koruyorsun reis? Dışarının fotoğrafı. Aa, kargayı da boyamışlar kırmızıya. <laughs> Vay arkadaş. Gerçekten inanılmaz. Dede sniper. Dede direkt sıkıyor arkadaşlar. Dede biraz sıkıntılı. Burada var mı? Bazen kütük şu yan tarafta da çıkabiliyor. O yüzden oraya da bir bakıyorum. Ne olur ne olmaz. Çıkmadı. Demek ki kütük burada değil. Ben şuradan aşağı ineyim. Burada belki tahta vardır. Aynen öyle. Tahtayı bulduk. Tahta buradaymış. Okey hocam. Yani dediğim gibi bizi çok hızlı yakalayamıyorlar. Bunda shotgun mermileri. Başka bir şey yok. Tamam, iyi iyi. Güzel bir şekilde buraya kadar geldim. Bunu da buraya koydum. Okey. Lan. Bana boş yapma. Tamam, bunu aldık. Evet, kaçış kapımızın birinci anahtarını şu anda bulmuş bulunmaktayız. Bravo hocam. Güzel. Şimdi şöyle yapacağız. Granny'yi çekmek adına Buradan buraya atacağım onu. Tamam mı? Kütük de büyük ihtimalle şurada. Aynen. Kütüğün yerini de bulduk. Bunları bir yerleştireyim. Ben bir köprüyü indireyim aşağı. Bir köprüden bir kurtaralım kendimizi. Ha! La oğlum Slendrina manyak mısın, öyle aniden çıkıyorsun? Slendrina'nın tipi de değişik, fark ettiniz mi? Kanlı kanlı bir şey. Ketçaplı pardon. Pardon. Ketçaplı yapmışlar. Şimdi onu da bulduk. Şimdi şunu bir alayım ben. İki tane taşım var. Ya abi dede ya. Ya dede bıktım senden. Bir sal. Sadece beni dede öldürüyor. Yeter oğlum yeter. Yeter bıktık ya. Gerçekten bıktık abi. Bir sal beni ya. Bir sal bir adam akıllı şey yapayım burada ya. Allah Allah. Ya bu dede, bir dede beni sinir ediyor. Bu Granny 3'te var ya dede inanılmaz hareketler yapıyor ya. Şunu açalım. Üçüncü güne geldik. Daha hakkım var ama dikkatli olmamız lazım. Yani çok çabuk harcadık şeyde. Slendrina boş yapma. Bana boş yapma. Aslında var ya, asansör olsa çok kolay yapılır bu şeyler de. Asansör her şeyi asansör bozuyor. Tamam, firewood aldık abi. Tamam. Bunun sesini yaptık. Granny buraya gelecek. Dede beyaz sıkıntılı için. Dediğim gibi dede. Dede sıkıntılı arkadaşlar. Gerçekten sıkıntılı. Yani çünkü size nişan alma kabiliyeti çok iyi. Vurabilir yani. Ya vurdu ya, vurdu. Kaçırmıyor ya. Kaçırmıyor bu dede var ya, kaçırmıyor. Oğlum delireceğim ya. Ya bu nasıl kaçırmaz bir insan, nasıl hedefler be, o kadar şey yaptım, hareket yaptım. Allah Allah, bu dede var ya beni delirtiyor ya. Dede. Dede adam ol dede. Dede yapma dede. Yeter oğlum, 3 defa dedeye öldüm ya. Allah Allah. Vurma beni ya.
Al şunu. Aman. Neyse, Granny beni yakalayamıyor. Allah'tan. Allah'tan Granny beni yakalıyor. Tamam. Granny burada beni çok rahat yakalayamıyor. O yüzden birazcık bekleyelim. Salmıyor ya. Bir saldı, bir kendi keyfimize bakalım ya. Yeter ya. Yeter ya. Yine başaramıyoruz. Yok, başaracağız, başaracağız. Başaracağız. Rahat olun. Ben bir yukarı çıkmasını bir bileyim de. Kapan koydu önüme. Ayıp lan Granny. Oğlum. Kapanı gördüm. Tamam, güzel. Görmedin, görmedin, görmedin. Ya! Ya o görmedi, bu gördü. Şu görmedi, bu gördü. Allah'ım ya Rabbim, bir sal ya. Atış yanıyor, atış yanıyor. Acil yukarı çıkmam lazım. Acil son günüm ve acil benim yukarı çıkmam lazım. Bir dakika. Şu an yanıyor mudur? Yoksa sıfırlandı mı? Sıfırlandı mı yoksa yanıyor mu? Kafamda deli sorular. Acaba şömine şu an yanıyor mu? Kapan var. Tamam. 1, 2, 3. Yak. Üst katta olma. Üst katta vuramaz ki. Vurdu. Bir kere kaçır. Reis. Reis, bir kere kaçırır mısın? Bir kere bak, bir. Bir. Çok bir şey istiyorum. Bir kere kaçır. Kaçır ya. Acaba yeni son mu gelecek? Dur bakalım. Hangi versiyonlarını yaptıklarını da bilmiyoruz bu arada. Bu modu. En son çıkan sürümünü mü yaptılar? Aa evet, en son çıkan sürüm. Bak bak bak, tipe bak. Gözlük nerede? Oh yeah. Gözlüğü de çıkardı reis. İnanılmaz. Gözlüğü de çıkardı. Rip. Ya abi böyle bir şey yok. 4 defa dedeyi öldük. Bir iki defa da Granny'yi öldük. Ah, kokonat burada. Bu sesi duyup buraya kadar gelir mi acaba? Gelmedi.
Tamam, Coconut'tan abi silah çıkacak. Lan! Slendrina hoş. Ya abi orada şeyi vurmuş. Orada kaplama karanlık kalmış. Oranın açık olduğunu görmedim ya. Boşu boşuna öldüm ya. Ya oradan da düşmezsin be reis. Oh no. Bu kapı kilitliyse çok kötü şeyler olur diyecektim de. Neyse. Kilitli değilmiş. Üst katta konuşamadım. Dede yoktur inşallah diyecektim de. Yokmuş. Olabilir de. Lan oğlum in şuraya artık. Orada da bir tane şey sesi çıkarıyor ya. Bakın daha demin şuradan düştüm ya. O kadar saçma bir yerde. Öldüm ki. Tamam. Coconut'ı abi. Buradan aşağı atabiliriz. Tamam. Oradan zaten birinci kattan alacağız onu. Tamam. Dur, Granny şimdi aşağı gitti değil mi? Coconut'ın sesine gitti. Tamam. Nice. Ya abi kapıyı kapatmış. Niye tüm kapıları kapattı bu ya? Neyse tamam, başarılı başarılı. Güzel geçtik. Güzel geçtik tamam. Don't panic. Kargadan şey alıyoruz şimdi. Şunu alıyoruz. Şimdi bunu buradan aşağı atalım. Tamam. O da okey. Lan onu dur. Kesmeden önce şu kapıyı açalım da. Ona göre. Abi Teddy burada ya. Teddy de çıkmaz ya. Teddy'yi ben yukarı nasıl götüreceğim?
Ya oğlum Slendrina gireceğin yer değil burası lütfen. Yapma, gördü beni. Dede görmedin. Görme dede. O iyi, dede görmedi. Dede bazen kör oluyor işte böyle. Sevindiriyor bizi. Keşke her zaman öyle davransa. İkinci taşımız nerede bakalım? Buralarda bir yer. Aha bak şey de burada. Tamam. Kütük mü? Yok şey işte. Ama ben her zaman ismini şey yapıyorum ya. Vurabilir miyim? Ha? Hayır. Gelmeyin. Oyna. Oyna no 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 no. Al lan bunu. Silah ver. Ya. Silah alacaktık Granny. Nereden çıktın sen ya? Birinci vazo. 1, 2, 3. Woo! Slendrina bak artistik yapıyorsun. Öyle öyle çıkışlar yapma. Ayıp. Vazoyu şöyle sağlam düşürebilir miyim ya? Tam şuradan. Yes. Tamam güzel. Oraya bir atalım onu biz. Aha vazo buraya düşmüş lan. Vazolar çok iyi yere düşürmüşüm he. Mük yani. İki vazoyu da şu an aynı yerde düşürdüm. Daha ne yapalım arkadaşlar ya. Şimdi bunları su doldurmamız lazım. Lan sınır. Bağıracağım şimdi. Çıkıyor böyle. Tamam. Birinciye su doldurduk. İkinci su. Ama anahtar bulmadık arkadaşlar. Bizim daha anahtar bulmamız lazım ya. Tamam. Birinci vazoyu koyduk hocam. Anahtar nereden çıkıyor? Tuvaletteki anahtar var ya hani, tuvaletin orada bir tane kapak var. O kapağı açmamıza yarayan anahtarlar. Onu ben çok bulamıyorum ya. Nereden çıkacak acaba? Şu odaya hiç girmedim. O odada bir şey çıkabilir aslında. Oğlum bana boş yapma ya. Bana boş yapma. Where are you? No, where are you? Ya abi ya şaka mısın sen? Gelme gelme. Gelme, ben yokum. Kafama vurdular. Hadi oyun bitti. Alo. Ne oldu lan? Biri birine kapanına yakalandı. Day 4'e geldik ya. Yine çok öldük. Çok saçma yerlerde ölüm yaşadık ya. Şimdi 100 yılın taktiğini yapacağım arkadaşlar. Ne yapacağım biliyor musunuz mu? Şimdi bir dakika. Ben Teddy'yi aldım da bu dede de sinirleniyor mu arkadaşlar? Yoksa sadece Granny mi?
Bana onu söylesenize bir. Dede de sinirleniyor mu Teddy'yi aldığımda? Böyle kırmızı göz oluyorlar mı? Çünkü bir rush yapasım var. Tamam, ikisi de dışarıda. Ya abi ya Granny ya. Ne, nasıl hızlı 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 ya. Bir iki dakika bekle orada. Niye hemen geri dönüyorsun? Ayıp değil mi kardeşim ya? İkisi de mi? İkisi de sinirleniyor. Sıkıntı. Teddy çok uzakta. Bunlardan birini bayıltmam gerekebilir. Ya. Ya buraya kapan koyulur mu? Granny ya. Ya Granny bahçenin tam kenarına kapan koymayı nasıl başardın? Zaten kapanların yerle bir oluyor. Gözükmüyor. Allah Allah. Granny mi ya? Beni delirtiyorsun Granny ya. Koy kapan iyi hoş da yani. O kadar manyak yerlere kapan koyuyorsun ki. Yemin ediyoruz. Kendimizden geçiyoruz ya. Vuramadı ki. Vuramadı. Ne oldu lan dede? Ağla. Ağlıyorsun dede. Yakalayamadın dede. Hayır vurma lan vurma. Vuracak dur. Bakıyordu bana orada. Bana öyle bakma. <laughs> Bir dakika, elinde silah yok mu? Niye sıkmadı? Normalde sıkması lazım. Allah Allah. Bakıyor öyle. Hadi elektrik. Elektrik çıksın. Elektrik. Yes. Artık asansör çalışacak. Generator kablosuyla. Oh no. Nereden gördü? Kim gördü? Neyse. Çaktırmayalım. Oğlum daha vazo burada ya. Daha vazo götüreceğiz. Neyse biz elektriği getirelim. Elektrik geldikten sonra gerisi kolay. Çünkü Teddy'yi de çıkarmak kolay olacak. Oğlum dur, bunu takmak yetmiyor. Evet, elektrik geri geldi.
Suyu doldurduk. Tamam. Şimdi son parçamızı da götüreyim ben bunu. Bu saatten sonra abi kapının şeyi yok. Şeyi indirmemiz lazım. Daha çok işimiz var aslında ya. No. Hım ya. Sakin olacağım. Dede, dede Allah rızası için inme şu bodruma. Bodruma inme ya. Bodrum'da ne yapıyorsun sen? İnme lan o Bodrum'da ne yapıyorsun sen? Bodrum'a inme kardeşim ya. Ya inme oraya ya. Ne yapacaksın orada? Ya inme. Abi iniyorsun, ne yapıyorsun orada ya? Allah Allah. Hapı yuttuk burada arkadaşlar. Nasıl hapı yuttuk diyeceksiniz. Son hakkımız. Şimdi bakın 100 yılın fake'ini atmamız lazım burada. Arkadaşlar. Nasıl fake diyeceksiniz? Şimdi. Vur ama. At. Bırakınca sakinleşiyorlar mıydı ya? Sakinleşiyorlardır inşallah. Sakinleşiyorlarmış. Çok iyi. Ya hayır. Granny gördü. Granny gördü. Granny. Granny. Granny geri git. Ya biri bitiyor biri geliyor. Sıkmaz herhalde buradan buraya. Ya oğlum bir salın artık. Ne yapıyorsunuz? Pusu mu kurdunuz buraya? İkisi birden biri gidiyor birisi geliyor. Bak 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 dibimde şu an. İstese öldürür. İstese öldürür yani rahat. Sadece gülmeyi tercih ediyor kendisi. Ya bir tuşa basacağım. Bir sal ya sal. Ya şu bir tuş basayım gideyim sonra istediğinizi yapın Allah Allah. Teşekkür ederim ya. Allah Allah. Ne oldu lan? Yakalayın yiyorsa. Nereden bulacağınız beni?
Reis, özgürsün. Hadi iyisin, ne vereceğim abine? Ne veriyorsun? Padlock. Padlock verdi. Padlock. Tamam. O kapağı açmamıza yarayacak. Ama bizim hala tuvaletteki kapağın anahtarı yok. O nerede sizce arkadaşlar? Onu nereden bulacağız ki biz? Tuvalet kapağı. Onu nasıl bulacağız? Kafamda deli sorular. Son günümüz arkadaşlar bu. Çok dikkatli oynamamız lazım. Dede orada senin ne işin var? İnme o bodruma. Şimdi bunun içi su dolu. Bu yere düşününce su da dökülüyor. Yani illa gidip yine su doldurmam gerekiyor. O da ayrı bir konu. Keşke bodruma kadar inen bir asansör de yapsalarmış. Güzel olmuş aslında. Mantıklı. Kim gördü lan? Dede 500 kilometreden. Dede ta kulübenin oradan vurdu beni. <laughs> Delireceğim ya. Al al at beni, yem at. Timsah mı neye atıyorsun at. Alın beni buradan. Al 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 beni al. Vur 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 öldür beni. Öldür. Öldür beni. Evet, delirmiş ya, delirmiş ya. Böyle bir şey var mı ya? Öyle de vurmazsın ya. Evet sevgili YouTube, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Granny 3'ün Nightmare modunu denedik sizlerle birlikte arkadaşlar. Ve sonunda bitirebildik. Yani bitiremedik. Game over oldu. O ayrı bir konu da. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz sizden 10.000 like bekliyoruz. 10.000 like gelirse devam serisi de gelecektir. Hepinizi seviyoruz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.